Arkadaşlar merhaba. Ben çelik hedefçiniz Mehmet Kaplan. Kaplan Çelik Hedefleri. Bugünkü videomda iki tane görseli aynı olan ama kalitesi farklı olan ürünü tanıtmaya çalışacağım sizlere. Kalitenin tesadüf olmadığını göstermeye çalışacağım. Ee, ürünlerimiz birisi Hardox çelik, diğeri e, Hardox olmayan sıradan bir çelik. Ürünlerimizin bir yakından alalım. Ee, ikisi de aynı görselde. Çapları, ebatları, kalınlıkları ikisi de sekiz milimetre. İkisi de aynı çapta, aynı kalınlıkta, aynı ebatlarda, aynı ölçülerde. Ee, bu ürünlere e, Ata Turqua tüfeğimizle atışları yapacağız. Fişeğimi göstereyim şöyle. Fişeğimiz Sello Bello. Arkadaşlar atışları yaptıktan sonra buraya da bir tripod koyarız. Yakın çekimi de alırız. Yapabilirsek. Ee, peşine atış videosunu da ekleyeceğim. Kalitenin tesadüf olmadığını burada sizlere göstermeye çalışacağım. Kaplan Çelik hedefleriyle kalın. Takipte kalın şimdilik. Atışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Az önce e, hedeflerimizin yanında kalitenin tesadüf olmadığını göstermek için bir atış yapacağım demiştim. Atışımı yapıyorum. Şimdiden iyi seyirler sizlere. Atışımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tüfeğimiz boş. Atışlarımız bitti. Şimdi hedefimizin yanına gidelim. Kalitenin tesadüf olmadığını bir görelim. Arkadaşlar atışlarımızı yaptık. Gerçekten kalitenin tesadüf olmadığını gördük burada. Aynı kalınlıkta, aynı çapta, aynı ölçülerde iki tane hedefimiz vardı aynı görsellerde. Kamerayı yaklaştıralım, bir bakalım. Şimdi şu Hardox hedefimiz. Önden bir bakalım kardeşim. Bu Hardox hedefimiz. Şöyle bakalım. Hiçbir iz bile yok hedefimizde. Bu da sıradan bir çeliğimiz. Gördüğünüz gibi.
Arka tarafı gözüküyor. Dur bakalım gözüküyor mu? Gözüktü mü? Evet. Arka tarafı gözüküyor. Ee, normal çeliğimizi e, mühimmat delmiş geçmiş öbür tarafa. Yani e, hep diyorlar ürünler neden pahalı? Neden böyle e, bu ürünleri biz de temin edemiyoruz fiyatından dolayı. Arkadaşlar sebebi budur. Kalitedir. Yani e, gidip iki yüz liraya üç yüz liraya sanayiden, hurdacıdan aldığınız bir çelikle bu sonuçları alırsınız. Ama güzel, kaliteli bir Hardox malzemeden aldığınız sonuçta da bu sonuçları alırsınız. Herkese kazasız belasız keyifli atışlar dilerim. Kaplan Çelik hedefleriyle kalın. İyi günler.